Evet dostlarım, öncelikle soruya, soruyu çözmeden önce şunu bir belirteyim. Yıl boyunca kanala böyle e, güzel sorular, zor sorular atmaya çalışacağım. Yani matematik alanında böyle ilginizi çeken bir şey varsa kanalı takibi bırakmayın. E, İlla ki hoşunuza gidecek şeyler atacağım. E, Y K S odaklı bir e, kanal olacağız zaten de. Birazcık yüksek matematiğe de kaçabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Biz en zoruna alışırsak zaten gelecek olan bütün sınavları paramparça ederiz diye düşünüyorum. Buraya attığım sorular ufkunuzu genişletir, geometrinizi geliştirir. Ee, yani soru çözümü bence daha iyi oluyor. Yani tabii ki de konu anlatımı aşırı önemli. Ama konuyu anlatacak adam zaten piyasada var. Ben konu anlatsam da zaten kimse dinlemez. Sadece soru çözümlere geliyorlar. E, o şekilde ben de sorular çözeyim dedim. Yani belki konuda anlatırım tabii isterseniz. Biz ne yapacağız bu soruda? Aşağıdaki şekilde A B çaplı O bir merkezli yarım çemberin içerisine O iki merkezli çember D ve C noktalarında teğet olacak biçimde yerleştiriliyor. Şimdi arkadaşlarım, bize zaten burada alfa sorulmuş ve yar-, çemberlerin yarıçaplarının uzunlukları da verilmiş. Şu, madde madde yazabilirdim aslında ama e, bir sürü deneme çözdüm, bir sürü kaynak çözdüm. Benim tecrübelerim şu şekilde. Geometri ve çember alanında tecrübem şu şekilde. İki tane çember içten teğetse bunların merkezlerini birleştirdiğinde bir doğru oluşuyor. Nasıl hocam? Bak şimdi. Eğer O birden ben C'ye doğru şöyle bir dik indirseydim, değil mi? Nasıl bunu diyebiliyorum? Çünkü oraya teğet, hani dışarıdan teğet olmasına gerek yok. Şu şekilde bir teğetlik söz konusu değil. İçeriden de küçük çembere teğet. Eğer iki tane böyle çember birbirlerine içten teğetse merkezlerini birleştirdiğimde bunların doğrusal olduğunu anlayabiliyorum. Bak arkadaşım, O birden O ikiye geçirdim. Hem burası dik oldu. O bir ile O C yarıçapı ve O iki ile O C yarıçapı manasına geldi. Peki bizim elimizde şu veri var. Küçük çemberin yarıçapının dört birim oldu. Yani şuralar dört birimmiş. Ben şimdi buradaki alfayı bulmak istiyorum ya. Hemen şurada D noktası da verilmiş. Hani gözünüze batar zaten. O ikiden D'ye şöyle bir yarıçap daha çekersiniz. Aynı zamanda D noktasında da bu çember teğet olduğu için bizim büyük çembere yine oraya da doksan derece yazabiliyorum. Çünkü bu doksan derece soruyu çözdürecek olan kısımdı. Küçük çemberin yarıçapı dört birim, uzun çemberin yarıçapı on iki birim. E, on iki birimse o zaman şu kısma da sekiz birim düştü. Yani O bir ile O iki arasındaki mesafe, şöyle yazayım. O bir ile O iki arasındaki mesafe sekiz birim.
Bakın O iki ile D arasındaki mesafeyi de ben söyleyebilirim. Yarıçap olduğu için dört birim. E, doksanın karşısı sekiz oldu. O zaman sen direkt dördü gördüysen yapıştır şuraya otuz dereceyi. otuz altmış doksan özelliğinden biliyorsunuz zaten burayı. Yarısı geldi hipotenüsün. Hatta şurası dört kök üçtür. Hatırlatma mahiyetinde olsun. O halde burası altmış ve şuranın doğrusal olduğunu söylemiştim. Şu kısmı yüz yirmi derece düştü. Alfanın buradan direktmen yüz yirmi derece olduğunu anladım. Nasıl anladım? E şimdi bu O iki merkezinden bir yüz yirmi derece söz konusu. Şuradaki yay uzunluğu direktmen yüz yirmi derece. Bak köşelerden değil, direkt merkezden olduğu için yüz yirmi derece. E şimdi alfa da e, D'den C'ye doğru, orayı da şu şekilde boyarsam daha iyi olur. Şuraya kadar olan yayın tamamını görüyor ama bu köşeden, e şimdi burası yüz yirmi derece bu yay. O zaman üç yüz altmışa tamamlaması için şu yayın iki yüz kırk uzunluğunda olması lazım. Köşeden geldiği için de bunun yarısı kadar olması gerekiyor ki bizim şartımız sağlansın. Bu sayede alfanın Ceyhan olduğunu gördüm. Alfanın Ceyhan olduğunu gördüm. Çok güzel bir söz. <laughs> Evet. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.